Kilometre tamam. Motoru çalıştırın. Arkadaşlar tırımız dönüyor mu? İşte önü böyle. Bu dönmüyor sanırım. Heh, dönüyor. Dur, 360. Bakın tırımız böyle. BMC Fatih. Biraz çok yakınlaştım ha. Güzel bir tır alınca modifiye çektireceğim. Oo, Türk bayraklar. Vestel. Bakın Vestel. Yani reklam olmamak için Vestel yazmışlar. Neyse. Arkadaşlar ilk videolarımız 15 dakika olacak. 15-10 dakika. Yerlerde yarım saat, 1 saat canlı yayınlar da açacağım. Ya çok ilerlersem YouTube'dan açarım mesela. Görevde nasıl takıyor ha? YouTube'dan açarım mesela. Yani canlı ya da başka bir uygulamadan öyle olsun. Öyle bir uygulamalardan açarım. Bakın o oradaki şeyi kaldırıyor. Ayağa. Tıra bağlayacak güzel. Bakın. Güzel yapmışlar.
Rota oluşturuldu.
Hadi bismillah. Biraz içeriden biraz da dışından süreceğim. İçine bakak. Oo, içi çok detaylı. Bakın böyle başka yok sanırım. Kornası da böyle normal otobüs kornası. Bunun ne işe bilmeyen için bu şey hız kilometreci.
Sola dönün.
Ona sabitleyen mesela sabitleyen o gidiyor. Şimdi gerek yok. Şu an ışıklar var. Arkadaşlar çok güzel ya.
Sola dönün.
Böyle bunun o kadar güzel olduğunu bilseydim şakam yok, daha önce de oynardım. Baksanıza şuna. İçi dışı hepsi aynı şu an. Ya hepsi aynı olmaz ya. Bu ne? Ha, bu güneşlik. Tamam kaldı şimdi gerek yok ona. Hadi ışık ne yanmadı? Bir içine aldın ya, onu da anladım. Bu da müzik. Ha, yatıyor. O boş ver, açma telif. Siz oynarsanız arkadaşlar açabilirsiniz. Şu an telif sıkıntısı olduğu için açmıyorum ben de. Ya bu ışık ne yanmadı ya? Allah Allah. Arkadaşlar video boşa sarmasın, ışıklanınca da başlatırım. Arkadaşlar bu ışığın yanacağı yok. Ben gidiyorum. Ha, yanmıyor ya. Işıkları bence bile tuzak yapmış arkadaşlar. 10 dakika 2-3 dakika beklemişim ya. Niye yanmıyor? Demek ki ışıkları tuzak yapmışlar. Neyse.
Kaç dakika bekledim. Bakın gidiyoruz böyle ama çok güzel ya. Yakında görev yapınca ondan da ondan ne?
Sağdan çıkın.
Onlar da yaparız. Benim arkadaşlarım var mesela. Arkadaşlar siz de oynarsanız yorumlarda yazın. Size de oynarız. Videolar çekeriz. Sıkıntı yok. Abi çok güzel ya. Ben bunu böyle daha şu an orada böyle bir tır olduğunu daha ilk defa görüyorum. Da şu anlayı anlamadım. Ne? Yani şu an tam bu.
Düz devam edin.
Bu değil. Bu anlayı nasıl açacak onu anlamadım. Şu an bakıyorum da ona. Ne? Ne bu cam açıyor. Anladım. Tamam anladım. Dur, bir daha kaldı. Şimdi indireceğim. 3 kere indiriyor. Tamam anladım. Tam açmıyor. Bu da son. Dışarı manzarası güzel. Biraz da dışarıdan sürek. Bunu niye dışarıdan sürmedin demesinler. Dediğim gibi arkadaşlar ilk videolarım 15 dakika olacak. Siz de videoları beğenmeyi unutmayın. Şu an kanalımın ilk videosu. Lütfen destek olun arkadaşlar. Rica ediyorum. Bakın destekleriniz çok önemli. Kanalın ilerlemesi için böyle güzel yerlere gelirsek dediğim gibi size de onlara sıkıntı yok. Siz isminizi yazarsınız. Size de oynarız, videolar çekeriz, konuşuruz. İyi ilerlersem canlı açarım böyle. İnşallah iyi yerlere gelmek üzere. Başka bir şey diyemiyorum. Araba mı geliyor? Geç. Ve arkadaşlar dışarıdan çok zor sürmek. Şimdi düz mü gidiyor? Arkadaşlar dışarıdan çok zor da. Akşam oldu sanırım. Işıklar açmak gerekiyor. Şu an içeriki açık. Allah Allah. Hava karardı da. Nereden? Heh.
Sağdan çıkın.
Hop dön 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 dön. Arkadaşlar çok zor dönüyor. Burada görünüyor bakmayın. O, ne kadar zor dönüyor ya. Bana burası kötü. 2 dakika ışıklar açacak diye hemen ona odaklandım. İyi ki de navigasyon diye sağa dönün sola dönün. Olmazsa çarpıyorduk. Ne çarptık da. Seviye 3 çarpıyorduk. Ayarlarım ya, elim ağrıdı. Tamam. Ya.
Lan gidiyor mu? Şu an hız şeyi nerede onu göremedim. Şu an şuradan bakak içeride. Şu an 80'de. BMC Fatih de güzelmiş. Daha yerlerde güzel tırlar almak dileğiyle. Birazcık hasar aldık. Biz içeride mesela sana çarpmıyor gibi gözüküyor ama o geniş olduğu için çarpıyor. Onu biraz daha ayarlamaya lazım da arkadaşlar, güzel oyun. Yeni çıktı ha. Ben de dedim videosunu çekeyim. Kanala böyle başlayak. Arkadaşlar daha önceden kanallarım vardı. Çok kanalım oldu. 2, 3, 4 tane kanal oluşturdum. Sonra ilerleyemedim. Kaç ay uğraştım. İlerleyemedim. İnşallah ilerlerim. Oo. Ne geldiyse dikkat. Şimdi bir süre. Arkadaş otobüs simülatörü oynayan bunu bilir. Aynısı grafikle dediğim gibi aynısı bakın. Ha, onda da vardı. Grafiği aynı. Sadece onda otobüs, onda tır. Bu otomatik sabitleyici çok seviyorum ya. Sen bırak o gidiyor bakın. Şu an elim boş. Birazcık kayıyor da. Dakikamız 10 arkadaşlar. Bir 5 dakikada oynayak. Yerlerde daha uzun videolar gelecek. İlk video kısa olsun. Siz de usanmayın. Ondan kısa yapayım. İlerlersem daha iyi videolar gelir diye ümit ediyorum. Oo, mazot deponun yarısı bitmiş. Ya şu anneler nereden açılıyor onu göremedim ya. Oradan yok böyle bakıyorum. Bu ne? Yok bunlar alakası yok da. Oo, hiç dönmüyor hiç. Ya niye kaslı?
Arkadaşlar ben sevdim. Yine siz yorumlarda belirtin sevdiğiniz mi, nasıl? Dedim biraz grafiği kötü. Yollar falan iyi yapmamışlar. Sadece ağaçları güzel yapmışlar. Grafiği biraz kötü. İnşallah gelecek olan güncellemelerle yani güzel olur. Arkadaşlar Play Store'da mesela yorumlarda yazmadan ben söyleyeyim, yüklenmiyor. Niye yüklenmiyor? Hafızanız yok. Bakın benim hafızam yoktu. Çoğu şeyi sildim. Ondan sonra yüklendi. Sonra niye yüklenmedi demeyin yorumlarda, bende olmuyor, açılmıyor diye. Hafızanızı iyi bir açın. En az 2-3 GB hafızanız olsun. Öyle yüklenir. İnanın. Bir de yani RAM'iniz de olsun. RAM de önemli biraz. Dediğim gibi ilerlerde daha iyi videolar gelmek üzere inşallah. Desteklerinizi bekliyorum. Ya çarpmama elde değil ki, böyle ben dönsem bile biraz onu ayarlamaları lazım. O kaza iyi olmuş. 3 tane araba çarpmış. Bu ne? He, burası. %64 aç. Aç. %80'de uykulu. Tamam. Haritaya bakıyorum da bir şey yok. Hadi biraz da dışarıdan sürek. Ya da şu.
Sağdan çık.
Ya bir dur bir dur. Hı. Orada yoksa durmasaydım çarpardım. Ya dur şuraya bitsin öyle süreyim ya. Ne oluyor? Polis çarptı diye. Polis bana çarpıyor, bir de benden 250 dolar alıyor ne? Allah Allah. Sanki ben ona çarptım. Allah. Tamam. Biraz da dıştan sürek. Dakika kaç? Dakika 13. Bir dakika daha. Bir iki dakika daha oynayalım. İnşallah geliriz. Hiç de tatmin etmeyeyim de. He, hız çizelgesi şuradan mı? 69 70. Bakın bu müzik şeyi var onun üstünden şimdi fark ettim. Güzel. Ha, yine toslayacağız. Ya önümü göremiyorum ki. Öyle bir yapmışlar ki daracık. Biter ya 15 dakikaya. Geliriz diye tahmin ediyorum. Bir dakika içinde giderse gideriz. Gidemezse kapatırım. Ne oldu?
Arkadaşlar yokuş aşağı geliyor. İçeriden sürmek zorundayım. Yoksa iyi toslayacağız. Şunu şöyle yeniden çıkışı. Videoya yetişmeyecek 15 dakika. Ben yine böyle gidebildiğim yere kadar giderim.
Sola dönün. Sola dönün.
Arkadaşlar bu da böyle.
Varış noktasına ulaştınız.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.